قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Birkaç gün önce bir arkadaş İhsan Şenocak adlı birisinin peygamberin vefatından sonra yetiş ya Resulallah demenin ve peygamberden yardım ve şefaat istemenin şirk olmadığı bilakis caiz olduğuna dair hazırlanmış bir videosunu gösterdi. Videoya şöyle bir göz attım ve bu kişinin sözde buna delil olacak birkaç tane hikayeyi aktardığına şahit oldum. Bu adamın ilk olarak ortaya koyduğu delil Utbi adlı kişinin nakletmiş olduğu bir hikaye.
Peki orada oturuyordum diyor. Bir bedevi geldi. Çölden bir Arap. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünde Muhace-i Şerif'te durdu. Dedi ki Ya Muhammed semi'tullaha yekul وَلَوْ اَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ. Yani kim eğer onlar وَلَوْ اَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ kendilerine zulmettiklerinde sana gelseler, Allah'a istiğfar etseler, Allah'tan günahlarını affetmesini isteseler, sen de onlara istiğfar etsen. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o günahkarlara istiğfar ediyor. Peki bu ayet tarihsel midir? O tarihte olmuş, o zaman bitmiş midir? Diyebilir miyiz? Bu ayet kıyamete kadar geçerliyse o zaman onlar Allah Teala'dan aflarını isteyecekler. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların günahlarının bağışlanmasını dileyecek Allah Azze ve Celle'de. Peki Efendimiz Aleyhisselam ruhaniyeti yaşamıyorsa, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl günahların affını, mağfiretini Allah Teala'dan isteyecek?
Öncelikle bu adamın hikayede zikrettiği Utbi adlı kişi peygamber olmadığı gibi sahabeden birisi de değildir. Sahabeyi gören tabiundan birisidir. Ayrıca anlatılan bu hikayenin herhangi sağlam bir isnadı olmadığı gibi Müslümanların nazarında itibar edilecek kaynak bir kitapta da geçmemektedir. Muhaddislerin nazarında da uydurma bir sözdür. Bu sebeple anlatılan şey bizim için dinde hüccet ve delil olma konumunda değil. Velev bu sözün isnadının sahih olduğunu farz etsek bile, olmadığı halde, velev bunun sahih olduğunu bir an düşünsek, farz etsek, tabiundan olan bir kişinin sözüyle Kur'an ve sünnette imanın en büyük rüknü olarak bildirilen tevhid inancına sadece bu sözle muhalefet etmemiz nasıl beklenebilir bir Müslüman olarak? Tabiinden olan aynı kişi mesela 5 vakit namaz yoktur diye bir söz söylemiş olsaydı, bu kimseler aynı tavrı gösterip 5 vakit namazı da iptal mi edeceklerdi? Ne yazık ki bu ülkede birçok insan tevhidi tam manasıyla bilmediği gibi bazılarının nazarında ise tevhidin zerre kadar değeri yok.
Bu hikayeden bu anlaşılmakta. Bu hikayeye inananlardan da bu anlaşılmakta. Çünkü eğer tevhid ilmi bilinse ve tevhide gereken değer verilse idi, Müslüman bir çocuğun bile söylemeyeceği bu tip sözler asla söylenmez ve konuşulmazdı. Gündemde yer almazdı. İnsanlar çok itibar etmezdi yani. Bunu anlatan şahıs bu uydurma hikayeyi öyle bir şekilde anlatmakta ki, sanki bu uydurma hikaye Kur'an'da yahut peygamberden nakledilenler arasında geçen ve dinde inanılması gereken zorunlu bir inanç ve buna inanmayan kişinin imanında da bir problem var. Bu olayı şu ayetin tefsiri olarak zikretmesi ise tam bir cehalet örneği. Ayet Nisa suresi 64. Ve ma ersalna min rasulin illa liyuta'a biiznillah. Biz her peygamberi ancak Allah'ın izniyle kendisine itaat edilmesi için gönderdik. Yani peygamberlere itaat etmek farzdır. Ve lev ennehum iz zalemu enfusahum ca'uke festagfirullaha vestagfara lehumur rasul. Eğer onlar kendilerine, kendi nefislerine zulmettikleri, günah işledikleri zaman sana gelselerdi, Allah Azze ve Celle'den mağfiret dileselerdi, Resul de onlar için Allah'tan mağfiret dileseydi, لَوَجَدُ اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Elbette ki Allah Azze ve Celle'yi tövbeleri çokça kabul edici ve merhamet edici olarak bulacaklardı. Bir kere ayette onların peygambere gelip kendileri için istiğfar etmesini istediklerine dair bir ibare yok. Fakat biz bu ayeti böyle tefsir ettiğimiz zaman bile bu ayette geçen onların günah işledikleri zaman Allah'ın kendilerini bağışlaması için peygamberin yanına gelip Allah'a istiğfar etmeleri ve peygamberin de onlar için istiğfar etmesi nereden peygamberin vefatından sonra ondan yardım ve medet istemeye delalet etmekte, bunu anlayabilmiş değiliz. Onların peygambere gelerek kendileri için dua etmesini istediklerini kabul ettiğimizde bu ancak neye delil olur? Hayatta olan salihlerden Allah'a dua etmelerini istemek olan meşru tevessüle delil olur. Fakat asla peygamberin vefatından sonra onun kabrine giderek ondan kendilerine istiğfar etmesini istemeye delalet etmez. Ayeti bu şekilde anlamak aynen trafikte kendi şeridini bırakıp karşı şeride geçmek gibi bir şey. Nitekim müfessir Şeyh Sadi bu ayetin tefsirinde ayetin siyakının peygamberin onlar için istiğfar etmesinin ancak peygamber hayattayken geçerli olduğuna delalet ettiğini işaret etmiş, peygamberin vefatından sonra ondan bir şey talep etmenin, istemenin ise şirk olduğunu zikretmiştir.
Bu ayetin tefsirinde bu ayetin peygamberin vefatından sonra ondan yardım ve medet istemeye delalet ettiğini, işaret ettiğini söyleyen, delil olduğunu söyleyen bir tane ehli sünnet alimi bilinmemekte. İddia sahibi bu ayetten bu şekilde bir hüküm çıkarmışsa şu ayetten nasıl bir hüküm çıkarmakta? Mesela Allah Azze ve Celle Nisa suresi 59'da şöyle buyuruyor. فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ اِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَٰلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. Eğer bu hususta, eğer herhangi bir hususta anlaşmazlığa düşerseniz, Allah'a ve ahiret gününe gerçekten inanıyorsanız onu Allah'a ve Resulüne götürün. Bu sizin için hem hayırlı hem de netice itibariyle daha güzeldir. Şimdi bu adam bir önceki ayetteki istinbat metodunu uygulayarak, bu ayetin de kıyamete kadar geçerli olduğunu söyleyerek, ihtilafları çözümü konusunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine gelmenin ve ondan ihtilafı çözmesini talep etmenin zorunlu olduğunu mu çıkaracak? Bu şekilde mi anlayacak? Sahabelerin arasında vuku bulan ve ümmet için fitneye yol açan birçok ihtilaf ve savaş esnasında hangi sahabe peygamberin kabrine giderek ey Allah'ın Resulü aramızdaki bu anlaşmazlığı gider demiş? Yoksa bu bedevinin işi bu işlerden çok daha mı önemli? Yine aynı şekilde ayetten peygamberin ölmediğini nasıl çıkardığını da normal bir aklın idrakine göre anlamak mümkün görülmüyor. Oysa ki Kur'an'da birçok ayet peygamberin öleceğine delalet etmekte. Yani Allah Azze ve Celle peygamberin öleceğini bildirirken birisinin kalkıp peygamberin ölmediğini söylemesi çok büyük bir tuğyandır. Allah Azze ve Celle peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette bunu bildiriyor. Mesela senden önce hiçbir beşere ebedilik vermedik. Sen ölürsen eğer onlar ebedi mi kalacak? Enbiya suresi 34. Muhammed ancak bir Resuldür. Ondan evvel nice Resuller gelip geçmiştir. Eğer o ölür veya öldürülürse ökçelerinizin üstünde geri mi döneceksiniz? Ali İmran 144. Şüphesiz sen de öleceksin, onlar da ölecek. Zümer 30. Yine Sahih Buhari'de geçen şu eser de bizim için çok önemli. Ebu Bekir radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince onun yanına gelmiştir. Nitekim bazı sahabeler onun ölmediğini iddia ediyorlardı. Ebu Bekir radıyallahu anhu Allah'a hamdü senada bulunduktan sonra o sahabelere şöyle hitap etti. Dikkat edin, kim Muhammed'e ibadet ediyor ise bilsin ki Muhammed ölmüştür. Kim de Allah'a ibadet ediyor ise bilsin ki Allah diridir, asla ölmez. Ve sonra Allah Azze ve Celle'nin şu buyruklarını okudu. Şüphesiz sen de öleceksin, onlar da ölecek. Muhammed ancak bir Resuldür. Ondan önce nice Resuller gelip geçmiştir. Şayet o ölür ya da öldürülürse siz ökçeleriniz üzerine gerisin geri mi döneceksiniz? Kim ökçelerinin üzerine gerisin geri dönerse Allah'a asla hiçbir zarar veremez. Allah şükredenleri ödüllendirecektir. Sonra orada bulunan insanlar içlerini çeke çeke ağlamaya başladılar.
Peygamberin ölmediğini iddia edenler bu meseleyi Allah'tan, peygamberinden ve Ebu Bekir'in de aralarında bulunduğu sahabenin en önde gelenlerinden daha mı iyi bilmekteler? Yine ölümlerinden sonra aralarında peygamberler de olmak üzere hiç kimseye dua ve ibadet edilmeyeceğini bildiren birçok ayete rağmen bu ayetten böyle bir sonuç nasıl çıkarılabilir anlamak mümkün değil. Nitekim Allah Azze ve Celle Araf 194'te İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi ibâdun emsâlukum fed'ûhum felyestecîbû lekum in kuntum sâdikîn. O Allah'ın dışında Allah Azze ve Celle müşriklere hitap ediyor. Allah'ın dışında dua ettikleriniz, yardım istedikleriniz, yardıma çağırdıklarınız, ibadet ettikleriniz sizin gibi kullardır. Fed'ûhum felyestecîbû lekum. Hadi in kuntum sâdikin. Hadi doğru sözlerden iseniz onlara dua edin, onlardan yardım isteyin, onları çağırın da onlar da size icabet etsinler. Nitekim bu ayette onların sizin gibi kullar olduğu, yani insanlar, beşer olduğu, hayat sahibi olan kimseler olduğu ve daha sonra vefat edip gitmiş oldukları ama bunlara rağmen müşriklerin onlardan yardım istedikleri zikrediliyor. Gene Nahl suresi 20-21. Ayette وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ. Allah Azze ve Celle buyuruyor, Allah'tan başka dua ettikleri, yardıma çağırdıkları, yardım istedikleri kimseler, tabi burada akıl şuur sahibi kimseler, burada taş ve ağaçlar kastedilmiyor. Onlar bir şey yaratamazlar, kendileri yaratılmaktadır. Emvatun gayru ahya. Onlar ölüdürler, diri değildirler. Ve ma yeş'urûne eyyâne yub'asûn. Ne zaman diriltileceklerini de bilmezler, şuurunda değillerdir. Burada da aynı şekilde kendisinden yardım istenilen kimselerin ölü olan kimseler, ölmüş olan kimseler oldukları zikrediliyor. Başka bir ayet İsra 54. Ulaikellezîne yed'ûne yebtagûne ilâ rabbihumul vesîlete. Onların yalvardıkları bu kimseler de eyyuhum akrabu, hangisi Allah'a daha yakın olacak diye vesile ararlar. Peki burada kastedilen Allah'ın dışında yalvarılanlar kimler? Yani o müşriklerin Allah'ın dışında yalvardıkları kimseler kimler? Müfessirlere göre İsa Aleyhisselam gibi, Uzeyr Aleyhisselam gibi, Meryem gibi peygamber ve salihlerdir. Oysa ki onlar da Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmak için vesile arıyorlar ameller ile. Ve yercûne rahmetehu ve yehâfûne azâbehu. Onun rahmetini umar, azabından korkarlar. İnne azâbe rabbike kâne mahzûrâ. Çünkü Rabbinin azabı gerçekten sakınılacak bir azap. Allah'a hamdolsun ki Kur'an ve sünnet şirk ve çeşitleri konusunda başka hiçbir kaynağa bakmaya ihtiyaç bırakmamıştır. İkinci hikayeye gelince
Aslında diyor ki Ebu Bekir bin Mukri, Taberani, Ebu Şeyh, üç alim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ravzasındalar.
Evet.
Ehli ilim elini açıp kimseden dünyalık bir şey istemez. Aç kalır fakat İslam'ın ilmin izzetini ayaklar altına almaz. Yani bu yolu dünya yolu, menfaat yolu olarak kullanmaz Allah'ın inayetiyle. Açlar fakat kimsenin onlardan haberi yok. Orada 3 tane alim var. Artık böyle çok zorlandılar, daraldılar. Ebu Bekir bin Mukri Muvace-i Şerif'e geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünde duruyor. Ya Resulallah el-cu'u diyor. Açlık ya Resulallah. Takatimiz, mecalimiz kalmadı. Dönüyor arkadaşların yanına. Tabarani diyor ki artık son anlarımızı yaşıyoruz. İmam Zehebi anlatıyor.
Bu da birincisi kadar eşet yani beter bir hikaye. Kur'an tefsiri yazacak duruma gelmiş alimlere şirk koştukları yaftasını vurmak ve bu alimlerin sıkıntı anında hayatta olan kullardan yardım isteyebilecekleri ve bunun caiz olduğunu bildikleri halde Allah'ın asla bağışlamayacağı şirki işlediklerini iddia eden kimseler elbette ki onlar adına büyük bir iftira uydurmaktadırlar. Bu bizi çok şaşırtmamakta elbette ki. İslam dininde asla delil olamayacak, neyi düğü belirsiz hurafe ve uydurma hikayeler ile Allah'a iftira eden ve Allah'ın gönderdiği dinde ölülerden yardım istemeyi yani şirki emrettiğini söyleyen kimselerin kullara iftira atfetmeleri elbette ki gayet normal. Kur'an ve sünnetten delil bulamayan kimselerin elbette ki kendi akidelerine delil olarak bu tür hurafe ve uydurma şeyleri kullanmaktan başkası çaresi de kalmamış. Öyle görünüyor. Sıkıntı anında Allah'tan başkasına dua ve ibadet edilebileceğini söyleyerek Allah'a iftira eden ve Allah'ın dua ve ibadette ortağı olduğunu iddia edenlere Allah'ın şu ayetlerini hatırlatıyoruz. اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ. Onlar mı hayırlı yoksa o Allah'ın dışında yardım istenilen, sıkıntı anında yönelilen kimseler mi daha hayırlı? Yoksa kendine yalvarıldığı zaman, dua edildiği zaman sıkıntı içerisinde olan kişinin sıkıntısını ortadan kaldıran ve zorda kalan kimseye icabet eden mi daha hayırlı? Sıkıntıyı gideren, darda olan kişiye icabet eden, tabi dua ettiği zaman Allah Azze ve Celle. Ve yec'alukum hulefâ'el ard, ve sizi yeryüzünün halifeleri yapan, e ilahum Allah, Allah ile beraber başka bir ilah mı var? Kalilen ma tezekkerun. Siz gerçekten ne kadar az düşünüyorsunuz. Gene Allah Azze ve Celle, bu Neml suresi 62 idi. Gene Allah Azze ve Celle Zümer suresi 3'te Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin. Halis din ancak Allah'ındır. Vellezîne ettehazû min dûnihi evliyâ. Allah'ın dışında veliler, ilahlar edinenler mâ na'buduhum illâ liyukarribûnâ ilallâhi zulfâ. Derler ki biz bunları ancak bizi Allah'a daha çok yaklaştırmaları için ibadet ediyoruz. İnnallâhe yahkumu beynehum fîmâ hum fîhî yahtelifûn. Allah Azze ve Celle onlar hakkındaki hükmünü, o ihtilaf edip durdukları şeyler hakkındaki hükmünü elbette verecektir. İnnallâhe lâ yahdi men huve kâzibun keffâr. Allah Azze ve Celle elbette ki yalancı ve kafir olan, nankör olan kimseyi doğru yola iletmez. Gene Allah Azze ve Celle Yunus suresi 18'de ve ya'budûne min dûnillâhi mâ lâ yadurruhum ve lâ yenfa'uhum. O kendilerine ne bir zarar ne bir fayda veremeyecek şeylere ibadet ediyorlar. Ve yegûlûne hâulâi şufa'âuna indallâh. Ve diyorlar ki bunlar bizim Allah katında şefaatçilerimiz. Kul etunebbi'ûnallâhe bimâ lâ ya'lemû fis-semâvâti ve lâ fil ard. De ki siz Allah'a göklerde ve yerde bilemeyeceği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? Yani Allah bilmiyor, siz biliyorsunuz, öyle mi? Siz Allah'a haber veriyorsunuz. Subhanehu ve Teala emma yüşrikûn. Allah Azze ve Celle o şirk koştukları şeylerden, o müşriklerin Allah'a ortak koştukları şeylerden elbette ki münezzehtir, yücedir. Bütün bu açıklamalardan sonra bu tür insanların istinbat metodunun ne kadar, delil çıkarma metodunun, delillendirme metodunun ne kadar batıl olduğu ortaya çıkmıştır. Bizim ehl-i sünnet kardeşlerimize tavsiyemiz bu tür insanların sözlerine itibar etmemeleri, delil olarak getirilen bu şeyleri, bu hikayeleri aslının aslarının olmadığına bakmaları, en önemlisi tevhidi bütün çeşitleriyle, rububiyet, uluhiyet, isim ve sıfat tevhidini bütün çeşitleriyle Kur'an ve sahih sünnetten güzel bir şekilde öğrenmeleridir. Yoksa birçok şu anda internette olsun, televizyonda olsun, Allah korusun insanları saptırıcı sözler söyleyen, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu şeriatten uzak şeyler söyleyen, şeriata muhalif şeyler söyleyen birçok kişi var. Bunlara kanabilirler. Dinlerine sahip olsunlar, dinlerini iyice öğrensinler. Subhanakallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.